Fırtınalara yön veren kelebeklerin kanat çırpışıdır. Necmettin Erbakan, Türk savunma sanayinin yenilikçi ismi. İstanbul Erkek Lisesi'ni birincilikle bitirdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesinden birincilikle mezun oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından ilmi araştırmalar yapmak üzere Almanya'ya gönderildi. Leopard bir tankının motor tasarımında baş mühendis olarak görev yaptı. Motorun yanma odasını bizzat kendisi çizdi. Alman üniversitelerinde ilk Türk bilim adamı olarak doktor